Merhaba Yay Burcu, 4-10 Ağustos arası tarot yorumunuza hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, hemen kartları çekerek başlayalım. Zaten karıştırdım. Dominant kartları görelim. Evet, haftalık enerjilerde belki haftaya biraz böyle duygusal olarak mutsuz, gücünüzün tam yerinde olmadığı, kendinizi böyle düşük hissettiğiniz bir şekilde başlayacak olsanız da bence hafta süresince enerjinizin toparlanacağı, kendinizi daha iyi hissedeceğiniz, çalışmak, efor sarf etmek istediğiniz meselelerle temas içinde olacağınız bir evreye başlıyorsunuz. Çaba sarf ettiğiniz şeyler olacak gibi görünüyor. Aklınızdaki konu her neyse beni dinlerken tabii ki ona dair böyle bir çaba, efor sarf etme, emek verme ve buna dair bir şevk hissetmek gibi bir takım duygusal süreçlerden geçebilirsiniz. Ki zaten burada potansiyel geleceğe de baktığımızda, ki potansiyel gelecek diyorum keza tekrar her okumada belirttiğim gibi bu kartlar kombinasyonu dahilinde ortaya çıkan bir hikayeden söz ediyorum. Kesinlikle bu gelecektir. Gelecekte böyle olacak gibi bir bakış açısıyla bu tarot yorumlarını dinlemenizi tercih etmem. Ben de zaten tarotu yorumlamıyorum bir fal olarak. O yüzden gelecek okuma olarak kesinlikle yaklaşmayın. Burada size bir bakış açısı, potansiyel bir olayları görme biçimi sunuyoruz ve belki bir dil oluşturuyoruz hayatınızdaki hikayeyi daha iyi anlamanız ve anlamlandırabilmeniz için. O yüzden beni dinlerken lütfen bunları göz önünde bulundurarak dinleyin. Potansiyel gelecek dediğimde ya da bu olacak, şu olacak gibi bazen cümlenin konuşma biçimiyle öyle çıkıyor ağzımdan ama kesinlikle o enerjileri ben belirlemek ya da kimsenin üzerinde etki bırakmak istemem. Herkesin özgür iradesi var arkadaşlar. Şöyle ki konu her neyse burada aslında güzel sonuçlanacak bir serüven var sanki. Ya ilk başta belki hafta başında bu konuyla ilişkinizde daha zayıf bir yerde bulacaksınız kendinizi. Çok güçlü hissetmeyeceksiniz. Fakat içten içe de o güçlü duygular, çünkü para dokuzlusu orada. Yani emek vermek istediğiniz bir ilişki, emek vermek istediğiniz bir hikaye, iş alanı olabilir burada söz konusu olan. Ve içten içe bu konu size güvende hissettiren, maddi manada da manevi manada da tamamlanmış hissettirebilme potansiyeli olan bir konuyken belki içinizde bir yerde tam böyle emin olamadığınız ya da işte gerçekten bunu istiyor muyum, istemiyor muyum ya da duygusal olarak ben bunu gerçekleştirebilecek kapasitede miyim, benim bu hünerlerim var mı ki ya da bu işe beni alırlar mı ki gibi bazı enerjiler içerisinde olabilirsiniz.
Fakat enteresan bir şekilde hafta ilerledikçe bence siz daha da ihtirasınız, şevkiniz, emek verme isteğiniz artacak bu konuyla olan ilişkinizde ve daha tutkulu bir yerden çalışacaksınız. Çünkü değnek kralı geldi arkadaşlar para sekizlisinin derinine indiğimizde. Bu da demek oluyor ki düzgün, yani dürüst, vicdanlı bir insan olmaktır. Bu olaya arkadaşça, yani gerekli eğitimi alarak yaklaşmaktır ve daha böyle metodik bir yerden bence siz bu konuya yaklaşacaksınız. Ki keza bence haftanın bitimine doğru da bu çabanızın karşılığını alacaksınız. Ya burada potansiyel bir reunion, bir birleşme, bir araya gelme, mutluluk, mutlu bir ilişki, mutlu bir iş ortaklığı gibi bir durum söz konusu. Kartın açılımında ay kartı geldi arkadaşlar. Belki bunun tam olarak nasıl olacağını siz de bilmiyorsunuz. Yani bir anda sürprizli bir şekilde gerçekleşebilir bu arkadaşlar ki girişim kartı geldi. Demek ki diyorum ya, yani sizin içten içe istediğiniz, çaba sarf etmek istediğiniz bir mesele var. Belki ve belki de duygusal olarak buna çok hazır değilsiniz ya da yeterli donanıma, yeterli duygusal özgüvene ya da işte duygusal olarak orada olmayabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Ya da kaynaklarınızın bu tarz bir girişim için belki tam anlamıyla yerinde olmadığını düşünüyor olabilirsiniz. Fakat girişim kartının gelmiş olması, ki bu Jüpiter, yani şans destesinden de gelen bir kart olduğu için burada hayat size sanki elini taşın altına koy diyor arkadaşlar. Çünkü siz bu iradeyi gösterdiğinizde, ki bu zaten direkt Koç burcunu, birinci kart Koç burcunu temsil eden bir kart. Siz bu iradeyi gösterdiğinizde kendi hayat döngünüzü yeniden yapılandıracağınız bir süreci başlatacaksınız bana kalırsa. Belki çok böyle cesur bir başlangıç yapmanız gerekecek ve onun için o özgüvenli yerde değilsiniz belki tam olarak ya da duygusal olarak hazır hissetmiyorsunuz ama bence hafta ortasına doğru bu enerjiler artık yerini bulacak ve o tutkulu başlangıcı yapıp ya tamam ben bunu istiyorum, ne yapmam lazım? Yani ve o yapılması gereken için eğitim almaksa eğitim almak, iş başvurusu yapmaksa iş başvurusu yapmak, birini <laughs> seviyorsanız bir şekilde onunla temasa, iletişime geçmek için harekete geçmek. Yani diyorum ya, iradi bir seçim ve bir girişim söz konusu burada ve bu size çok iyi gelecek arkadaşlar. Yani başarmak istediğiniz şey ortaklık, ilişki, yeni bir bağ belki ya da bir bağın tazelenmesi ve kuvvetlenmesi ise söz konusu olan bu gerçekleşecek. Sizin sadece burada sorumluluk almanız, cesurca davranmanız ve belki hani yeterli ve gerekli girişimi gösterecek cesareti de kendinize o alanı da açmanızla alakalı. Ya bu tabii şöyle bir tarafı da var. Yani dediğim gibi yani kendi kader örgünüzü, kadersel döngünüzü yeniden düzenlediğiniz ve belki kaderin iplerini eline aldığınız bir hafta olacağı için bu hafta bu girişimi yaparak Kendi statünüzü bir üst seviyeye taşıyacağınız bir şey olabilir bu. Belki yabancı bir organizasyonla, bir kurumla çalışmak ya da işte hep hayalini kurduğunuz bir kuruma doğru ilerlemek için bir girişimde bulunmak gibi bir tarafı olabilir bu meselenin. Ve diyorum ya, bazı fikirlerinizi hayata geçirmek istiyorsunuz ve bunun uzun süreli sonuçlar için bunu yapmak istiyorsunuz bana kalırsa. Ki yapacaksınız da gibi görünüyor. Şöyle bakalım, yani şimdi kupa ikilisi geldiği için karşı taraf, yani karşımızdaki kurum, o organizasyon, kişi, aile ferdi belki tam olarak, yani bilemiyorum, bu hikayeyi dinlerken sizin aklınızdan geçen her kimse, her neyse. Şimdi karşı tarafın biraz eleştirel olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Yargılayıcı olmasından korkuyor olabilirsiniz ki zaten Başak enerjilerini temsil eden bir kart bu. Eleştirellik kartı geldi çünkü arkadaşlar. Ki ve bu kart direkt Venüs destesinden geldi. Pardon, Mars destesinden geldi arkadaşlar. Yani Başaklar da bilirsiniz, yani çok mükemmelliyetçi insanlardır. Ama servis odaklıdırlar. Yani bir şeyleri en doğru şekilde yapmak, işlerini en mükemmel şekilde gerçekleştirmek için çabalayan karakterler oldukları için hem kendilerine hem çevrelerine karşı fazla kritik yaparlar. Ki zaten bu para dokuzlusu da benim Başak Burcu'nu temsil eden kartımdır. O dişil enerjileriyle Başaklar çalışır, organize eder, var olanı büyütür, değil mi? Pratiktirler, iyi organize olurlar. Belki böyle bir karakterle olan temas da sizi bu girişime daha iyi hazırlayacak ya da bu girişimi yapmak için size o gerekli push'u verecek olabilir arkadaşlar. Fakat şöyle söyleyeyim, ya karşı tarafın enerjisinde eleştirellik kartı geldiği için karşı tarafı temsil eden karakter, kurum, işte her neyse bu. Evet, yani çok mükemmeliyetçi bir kurum, çok mükemmeliyetçi talepleri olan, gerçekten servis odaklı bir mentalite ve bir iş felsefesi yahut hayat felsefesi üzerinden çalışan bir insan, işte kişiler, topluluklar olabilir buradaki karşımızdaki partner. Fakat bu şu demek değil, yani siz belki yargılandığınızı düşünüyor olabilirsiniz ama çok da öyle yaklaşmanız gerekmiyor bence. Çünkü yani karşı taraf işbirliğine açık, servis odaklı bir karakter ya da servis odaklı bir kurum. Sizin de belki o servis odaklı tarafınızı biraz daha net bir şekilde karşı tarafa aktarmanız halinde bu süreç daha hızlı ilerleyecek gibi görünüyor. Yani size sorumluluk vermek isteyen bir partner, bir ortaklık, iş ortaklığı da olabilir bu, zuhur edebilir. Fakat bu sorumluluğu da almanız gerekiyor sizin. Yani o dediğim gibi ya elinizi taşın altına koymanız ve orada Belki o karakterin ya da o kurumun sizi hazırlamak istediği rolü taşıyacak iradeyi de tesis etmeniz gerekiyor sanki bu süreçte ki ya servis odaklı olduğunuzu diyorum ya, yani karşı taraf başak enerjileri içerisinde. Yani servis etmek istiyor ve başaklar da genelde şifacı karakterlerdir. Yani sadece kendilerine servis değil, yani insanlara servis etmek isterler. İnsanlara vermek, topluluklara katkıda bulunmak, bağış yapmak isteyen karakterlerdir. Belki sizden de biraz daha öyle bir tutum içerisinde olmanızı bekliyor olabilirler arkadaşlar. Evet, son olarak aslında bir kart daha, pardon şeyi unuttum. Hayvan ruhu, ruh hayvanınızı çekmeyi unuttum. Evet. Evet, yani diyorum ya, belki burada geçmişte bırakılması gereken bazı hikayeler, bakış açıları, yanlış algılar söz konusu olabilir, temizlenmesi gereken. Belki aydınlığa çıkması gereken de bazı meseleler var burada ki siz bu servis odaklı hamlenizi, işte istediğiniz yöne gitmek, istediğiniz yöne gitmek için gerekli olan iç gücü bulabilmeniz için bazı yerlerden, bazı kişilerden, belki bazı geçmiş hikayelerden o karanlık, negatif ve sizi aşağı çeken bence meselelerden kendinizi özgürleştirmeniz de gerekiyor. Çünkü yarasa kartı ters geldiği için biraz da hani şey vardır, yani bir şeyleri geride bırakmaya direnç gösterir yarasalar ters geldiğinde ya da böyle hep geçmişi hatırlayarak çalışır. Bunu aşmak gerekiyor. Burada sizin için yeni bir döngü başlayacağı benziyor. Mutlu bir döngü, mutlu bir iş ortaklığı yahut aşk ortaklığı yahut bir aile ferdiyle olan bağların tazelenmesi ya da bir arkadaşlığın tazelenmesi ya da yeni bir arkadaşlığın başlaması vesaire. Her neyse bu, burada sizin önceliğiniz geçmişi geride bırakmak olmalı arkadaşlar. Yani artık gerçekten sizin için bir chapter bitmek istiyor. Yeni bir chapter başlamak istiyor. Yeni bir sayfa hayat size sunuyor arkadaşlar ve sizin de bunu görmeniz ve bu fırsatı elinizle yakalamanız gerekiyor sevgili koç. Sanki burada biraz bir direnç var. Biraz böyle bir direniyor gibisiniz arkadaşlar. Ve geçmişi tam olarak atlatamamış, aşamamış olabilirsiniz. Bunun için biraz çalışmanız, işte dediğim gibi gün ışığında daha fazla vakit geçirmek, gün doğumunu izlemek, daha ışıklı mekanlarda olmak, doğayla birlikte, doğanın içinde vakit geçirmek bile bakış açınızı tazelemenize ve sürekli bu geçmişin karanlığını ve o karanlığın filtrelediği gözlerinizi ve görme biçiminizi yeniden ayarlayarak, işte o yeni lensler takarak ilerlemenize yardımcı olacak gibi. Çünkü dediğim gibi karşınızdaki insan şey bir tip ya da karşınızdaki kurum Her şeyin çok iyi, mükemmel bir şekilde ilerlemesini istiyor. Ve yani fedakarlık demeyeyim ama sizin sorumluluk almanızı gerektiren bir insan ya da bir kurum burası. Yani o geçmişin yüklerini buraya taşımamalısınız. Ve bunu bence karşı taraf size çok net bir şekilde de hissettirecek olabilir. Ve bunu yapmanız halinde mutlu bir başlangıç, mutlu bir hikayeye adım atacaksınız diye düşünüyorum. Yani size iyi gelecek, sizi iyileştirecek bir süreç bu. Geçmişin karanlığını temizlemeniz gerekiyor ama şimdi yeni bir deste aldım. İçimizdeki çocuk destesi arkadaşlar. Bakalım içinizdeki çocuğun bu konuya dair mesajı ne sizin için? Bu haftayı daha rahat atlatabilmeniz için. Evet, bir maceraya açık. Bugün yeni bir şey denemenin tam zamanı arkadaşlar. Daha ne diyeyim? Yani içinizdeki çocuk da bu hikayeye evet diyor sanki ve bu yeni yola, bu yeni olay örgüsüne, kader döngüsüne sorumluluk almak için adım atmanız gerektiğine dair bir mesaj verdi. Ama tabii ki neticede yani ben bir YouTube'dan yorum yapan <laughs> bir tarotçu kızım yani. Tabii ki hani işinize yarayan, size iyi gelen mesajları alın ve gerisini burada bırakın arkadaşlar. Hayatınızı benim söylediklerimle tabii ki şekillendirmeyin ama her halükarda belli ki sizin içinizde geçmişe dair temizlenmesi gereken koç mu dedim? En başından beri size koç diyorum. Yay burcuna <laughs> dair bir açılımdı bu. Kafam biraz karıştı galiba, artık yorgunum. Yay burcu. Geçmişi geride bırakmak ve yeni hikayelere gitmek için ilerlemeniz gerekiyor sanki. Ve bu bir macera ise o maceraya evet demenizi istiyor içinizdeki çocuk. Evet, şimdilik bu kadar. İsterseniz aşağıya yorum bırakabilirsiniz, abonelik alabilirsiniz ve beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz sevgili Yay burcu. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere.